Hadi.
Ne çağıracak?
Şeyini çağırayım ama mezarımın yol üstüne kalsınlar. Yoksa Alican'ı çağırayım.
Alican'ı çağır.
Aleycan'ın türküsünü.
Alican'ı.
İlahi söyle bir de.
İlahi bilmiyorum.
Gırat yemin almış da yolumu dayanır.
Sen bunu hemen şey yap. Televizyona.
Nazlı yarı kudanı uyanır.
Ah eniştem tam benim sevdiğim türkü. Kurbanım ah.
Benim, benim sevdiğim de gelin olmuş gidiyor, gidiyor. Aman Allah'ım da buna can mı dayanır, dayanır.
Of of eniştem yaktın beni.
Benim sevdiğim de gelin olmuş gidiyor, gidiyor. Aman Allah'ım da buna can mı dayanır, dayanır.
Kızımız kurban olsun sana Ali. Eniştem benim.
Evlerin önünde bir keçi yokmuş, kız kurbanın olurum da nazlı yanım, bu nasıl bakış? Halının üstüne değme, döktüğün nakmış, mayanam nakmış.
Öyle bir nakış bu amına kurban ha.
O ilmek çalan ellerine de kurban olurum da Nazmiyem hayran kalırım.
Vazgeç.
Kes.
Yeter abi.